Evet arkadaşlar, bugün Sarya'ya kum havuzu aldık.
Ama
Böyle dört renkli ve oyuncakları var. Çıkarttık. Ve şimdi şöyle dört renk var.
düşüyor.
Birinci renk, ikinci rengimiz, üçüncü rengimiz ve dördüncü rengimiz. Burada da şekil şu karalarımız var. Böyle burada deniz atımız, kelebeğimiz,
Ama şimdi koymuyoruz. Ama şimdi koymuyoruz.
ıstakozumuz, ıstakoz ya da yengeç bir şey.
Bunları koymuyoruz. Şimdi kumunu koyacağız ya.
Evet. Burada tavşanımız var. Burada at herhalde. Şeklinden pek anlaşılmıyor ama.
At at. At.
İşte böyle balina falan, böyle ördek, şu şekillerimiz var. Şöyle. Ve şimdi renklerimizi açıyoruz. Hangi rengimizi açalım ilk önce?
Mor.
Mor mu açalım? Hadi mor açalım.
Bir tane açılıyor.
Ama nereden açılıyor?
Hayır.
Bir dakika.
Bak şöyle.
Sen otur teyzeciğim. Otur. Ben açacağım.
Size.
Hadi gel otur otur açtım. Otur oraya.
Hayır bunu
Otur öyle. Her tarafa dökeceksin. Bu birinci paketimiz. Kenara boşaltalım. Kenara çekelim.
elim
<laughs> Elin mor oldu. Mor boya. Ama bak her tarafa döküyorsun öyle.
güzel olmuş ama.
Etrafımızı kirletmeden yapmalıyız.
Kırardı ama. Ne yaptı?
<laughs> Döküyorum. Bunu da şu köşede bırakalım.
Bir tane arkadaşımız var.
Şöyle. Sarya da burada. <laughs> El salla. Evet, şimdi diğer renklerimizi boşaltacağız.
Ben sana bana istiyorum arkadaşlar.
Efendim?
Bana istiyorum. Bana istiyor biliyor musun?
Hı hı.
Ama da ayağım takıldı bu sene.
Ayağın mı takıldı?
Ayağımı ama.
Eğlenceli mi?
Evet.
Böyle ve son rengimiz. Son rengimizi de boşaltalım. Böyle yüksekten yapma, bak her taraf kirleniyor. Etrafımızı kirletmeden oynamamız gerekiyor.
Ama arkadaşlar ben bunu koyuyorum ya. Yeşil kumay.
Ve bunu da şu köşeye döküyoruz. Ve Evet. Bitti. Elimiz hepsi kirli ama gel gel bu tarafa gel. Yere dökülmesin. Evet. Şimdi dört rengimizi de boşalttık. Bak böyle alıyoruz.
Ama
<laughs> Aa, çok güzel değil mi ama?
eliniz
Oynaması rahatlatıcı bir şey. Hepsini karıştıracak mısın?
evet.
Neden?
Gözüküyor ya.
Ama karışılmıyor. Sen hepsini karıştırmak istiyorsan bilemem.
Şarapları.
Ellerine bak sarışın dünya gibi oldu.
<laughs> Elim bekliyordu.
Evet, elin renkli renkli oldu.
Ama sen baksana.
Sen yap teyzeciğim. Ben de sana bakıyorum, yardım ediyorum.
Aa, ama tenismiş.
Evet bak denizlerdeki kum havuzu gibi göstermişler. Çünkü bu kum havuzu.
Evet. Kim olsun?
Evet.
Ne zaman biliyorum.
Hadi dünya yap o zaman. Bir tane şöyle yuvarlak alıp dünya yapalım mı?
Hayır.
<laughs> Bak dünya yapacağız.
Ama.
Hepsini karıştırınca acaba nereye ortaya çıkacak?
Kahve gidiyor, pembe diyor. Yeşil diyor. Sarı diyor, mavi diyor. Şarkı. Akıl Mahmut. Ama sesi.
Efendim?
Seni bak.
Saçın hepsi kirlenmiş.
Annesi. Olmaz.
Seni bundan sonra duş alman gerekiyor.
Hayır.
Hadi bak şekil yapman lazım.
Ben sandım. Ben kahverengi istiyorum.
Bak şimdi bir balina yapayım mı? Aa bak bu dev... Yok balina. Tersten bakınca deve gibi oluyor.
Ama
Tom Tom Sahura.
Bak sesi bak. Verir yapalım. Aa, kahverengi çıktı. Ama sesi kahverengi çıktı.
Efendim? Kahverengi mi çıktı?
Evet.
Hadi bir tam karıştır o zaman. Madem hepsini karıştırdın, hepsini tam karıştır.
Hayır.
Ellerin mi kirleniyor?
Evet.
Sana eldiven almamız gerekiyor değil mi?
Aa, bir tane daha ördek var. Bir tane daha ördek var.
Hadi hayvanları sayalım mı? Bunun adı ne?
Atlamak.
Istakoz.
Akıllı mı?
Evet bak bu ıstakoz oluyor. Böyle sarı yiyecek.
Bu da Buldum.
Bu deniz atı. Bak böyle gösterelim.
Kitap mı?
Evet, bu deniz atı.
Bu, bu da banana.
Ama oturman gerekiyor.
Bu da banana.
Evet, bu balina ama ters tutuyorsun. Bak şöyle balina. Piu, denize atlıyor.
Ama teyze bak bunları düşüyoruz.
Şık. Evet.
Ver buranmış, mor buranmış.
Bak burada da köpek var.
Pek Pembe.
Pembiş. Bak kelebek.
Ben istiyorum.
Bak bu da senin gibi, tokan gibi. Bak tokan da kelebek.
Gerek. Ama teyze.
Bak senin tokan da kelebek. Elindeki de kelebek.
Benim elbisem de pembe.
Evet, hepimiz pembiş olmuşuz değil mi?
Ama teyze bunları tek tek kesiyoruz.
Hadi bak burada, burada tavşan da var.
Ama teyze kesiyoruz tek tek. Şöyle yapıyoruz.
Hadi göster.
Bakın. Karışma.
Evet arkadaşlar, Irmak teyzemizin işi çıktığı için ben devam ediyorum videoya. Ne yaptınız teyzeyle? Bu ne halin? Neler yaptınız teyzeyle bakayım?
Bak kamera küçüktü.
Bu üstün hali ne? <laughs> Kumu hepsini üstüne dökmüşsün kızım.
Hayır, bunun üstüne de tık biraz da benim
Biraz kalkar mısın? Heh, birazcık ayağa kalkarak otur. Heh. Evet, gözükmüyorsun çünkü. Neler yaptık bakalım? Oo, ne güzel renklermiş.
karıştırdı.
Mor renk, mavi renk ve yeşil renk. Neden karıştırıyorsun? Hadi gel biraz şey yapalım. Şekiller yapalım. Bu şekilde yapalım mı?
Anne bak.
Hangi şekil yapmak istersin?
Anne bak. Kaptı.
Evet, rengarenk yaptım. Ama bunlarla şekiller verelim istersen. Wow, çok güzel renkler çıkıyor ortaya, şekiller. Evet arkadaşlar, bugün alışveriş merkezine gittik değil mi Sarya? Neler yaptık alışveriş merkezinde?
Evet. Bir şeyleri geri aldık.
<laughs> Bir şeylere bakıp geri mi geldin?
Evet.
Oyunlar oynayan kimdi acaba? Oyun merkezine giden kimdi? Kim oyun alanında oynadı?
Ben de istersen.
Evet, kardeşin Rüzgar ve sen Rüzgar ama o kadar yorulmuş ki hemen uyudu.
Zaten
Senin ama hala uykun gelmedi. Bakıyorum da hala saçın, başın, yüzün, elbisen hepsi kinetik kum oldu ya.
bak.
Neyse, sonra temizleriz buraları. Seninle beraber her yeri sen temizleyeceksin.
Hayır.
Evet. Hadi gel şöyle şekil verelim.
Ama anne ben de çekiyorum.
Şununla şekil verelim mi? Tamam, sen onunla ver, ben de bununla vereyim, tamam mı?
Anne hayır. İçine koy.
Ama üstüne şekil vermemiz lazım kızım, bak.
Hayır ben de içine çek.
Arkadaşlara gösterelim şekillerimizi. Bak şöyle.
Anne.
Bu neymiş? Aa, çok tatlı. Bu ne?
Evet.
Evet.
Ben bana
Sarya biliyor değil mi hayvanlarımızı?
Evet.
Ama bozuluyor ya elimde.
Ay.
O şekil mi verelim? O ne?
Marına.
Balina mı bakayım? Evet, balinaymış bu. Bu ne Sarya?
Bilmiyorum.
Bilmiyor musun? Bunu bilmiyor musun? Aşk olsun arkadaşlar. Sarya bunu bilmiyormuş ya. Bilen varsa yoruma yazsın. Çünkü ben de bilmiyorum.
Anne. Anne.
<laughs> Şaka yaptım, ben biliyorum ama size söylemeyeceğim. Yorumda yazalım bakalım arkadaşlar biliyor mu? Evet arkadaşlar, böyle şekillerimiz ortaya çıkıyor. Bakın bakın bakın, insan stres atıyor resmen. Çok güzel kinetik kumumuz değil mi? Şu şekilde de bakalım mı? Evet, böyle şekiller veriyoruz. Renklerimiz biraz karıştı arkadaşlar. Sarya karıştırmak istedi.
Kız. Evet.
Bu şekilde yapıyoruz.
Anne ben çok aldım.
Evet, bakalım. Hangi şekli veriyorsun bakayım?
Banana.
Balina mı? Balinayı şuraya bırakabilir miyiz? Oraya koyalım mı yapınca?
Hayır.
Bak o rengin üzerinde o renk çok güzel durur biliyor musun? Onun üzerine koyarsan rengi, şekli çok belli olur.
Hayır. Bak yeşil ama. Yeşil yok ki.
Yeşil var bak, bu yeşil değil mi?
Hayır. Yeşil kavuk. Yeşil kavuk. Üstüne koyuyor.
Niye üstüne koyuyorsun? Ne yapıyorsun Sarya?
Kendini kumunu koyuyor. Sonra da bunu
Hepsini bir yere mi toplayacaksın?
bak kı oldu.
Evet. Şunu da şöyle bırakalım mı?
Evet.
Şekillerine bakarız.
Annem bu burada, anne burada.
Evet bak, hepsini farklı farklı yerlere koymuş ama sen hepsini karıştırmak istedin, karıştırdın. Karıştırınca da renklerle bak ne hale geldi. Hepsi karışınca rengarenk oldu.
Ben bir tık
Hangi renk çıkacak?
kamera ki tam tam sana eksik.
Bununla oynamak güzel mi?
Evet, bırak ama.
Kim aldı sana bunu peki kızım?
Domatesi.
Evet, Irmak teyzemiz aldı Sarya'ya hediye olarak bunu almak istedi.
Böyle kum tahtada da vardı. Bu tahtada da vardı değil mi?
Ama Sarya sen kendini çok kirletmişsin ya. Şu saçlarının kirine bak. Bakar mısınız arkadaşlar? Saçları hepsi kinetik kum oldu ya. Her yerine kinetik kuma gömmüş Sarya. Böyle yapıyoruz böyle. Böyle böyle yapıyoruz. Sarya sen elini soksana, elini kapatalım. Elini koy. Elini hepsini içine yapacağım.
<laughs>
Sen böyle kal tamam mı? Sarya'yı hapsettim. Ama Sarya hemen çıkartıyorsun ya. Korkak şey. Korktun mu yoksa?
Anne seni benim bana.
Hayır, senin elini bırakalım.
Hayır anne. Bunu değil. Tık bu elini. Tamam. Aa anne kahverengi çıktı. Anne bıraksana. Anne ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun sen ya?
Ağla kahverengi çıktı.
Nereye çıktı?
Kumar kahverengi oldu.
Hadi canım.
Gerçekten.
Sarya bir tane bana bakabilir misin? Bir tane resmini alayım. Evet öyle dur. Tamam.
Anne dedi biraz.
Ne yapalım?
Biraz.
Video?
Evet biraz.
Sen istersen şöyle şunun üzerine otur, oturarak yap, tamam mı? Sen ayakta olduğun için şey oluyor, gözükmüyorsun, kafanın yarısı gidiyor. Bıyıklarını terledi Sarya. Hadi gel şekil verelim. Kim en güzel şekli verecek bakalım.
Anne.
Ben bunu vereceğim, tamam mı? Yengeç vereceğim ben.
Anne. Ben de deniz aparatı vereceğim.
Efendim. Tamam.
Bu deniz aparatı.
Evet. Ahtapot mu?
Evet, bu deniz aparatı.
Tamam. Bakalım en güzel şekli kim verecek?
Gördün? Bak, deniz aparatı da var.
Evet.
Tavşan da var. Ördek de var. Dıkkı dıkkı kumma da var.
Oo, çok eğlenceli ya. İnsan stresini atıyor biliyor musun Sarya bununla?
Evet.
İnsan bütün stresini atar. Sen bazen beni çok strese sokuyorsun ya. Bunlarla oynayınca keyfim yerine geri gelir değil mi?
Evet.
Ama renkleri çok karıştırdım. Bak rengarenk oldu ya.
Bir şey olmaz.
Bir şey olmaz değil mi? Zaten oynuyoruz.
Evet.
Zaten bir gün karışacak. Sen karıştırmasan bile Rüzgar karıştıracaktı. Ve bu arada Sarya, Rüzgar gelince bunu kaldırıyoruz. Çünkü o bebek olduğu için bilmez, ağzına atar değil mi? Kaldıracağız. Rüzgar her uyuduğunda oynayacağız değil mi?
Anne küçük küçük az. Küçük küçük.
Küçük küçük mü?
Evet.
Ne yapacaksın küçük küçük alıp? Ben de ördek yapacağım.
Tamam.
Ördek nasıl e, ses çıkarır Sarya? Hayır, bak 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 diyor.
Bak bak ya.
Evet. Evet, şöyle şeklimizi göstereyim arkadaşlara. Ördeğimiz budur.
Evet. Bak bak ya.
Çok güzel çıktı. Evet, bak bak diyor ördeğimiz. Sırada ne var? Bu da balinayı yapacağım bu sefer.
Anne.
Evet arkadaşlar, şimdi sizin için bir tane balina yapacağım, değil mi?
Anne ben balina bakmıştım. Evet.
Sarya ne yapıyor?
Aptalak kapıyorum.
Ahtapot mu? Bakayım, bu ahtapot muydu? Deniz anası değil miydi o?
Evet. Hayır.
Evet arkadaşlar, bu da bir balina.
Bu deniz aptalatı.
Deniz anası o.
Hayır, bu deniz aptalatı, bu deniz aptalatı.
Deniz ahtapotu mu?
Evet.
Tamam, öyle olsun.
Ve deniz apparı.
Çok güzel ya, keyif. Ama buralar berbat kirlenmiş Sarya ya. Ben şunları götürüp atayım bari. Onun hepsini bir poşet yaparız, tamam mı? Şu fazlalıkları atayım. Rüzgar gelince elimin altı fazla kirli olmasın. Şunu atıp geleyim ben.
Tamam. Ata bir sonra. Arkadaşlar şöyle annem bitti. Böcekleri tepette bitti. Şimdi verecek birazdan. Sonra verdi.
Ne konuşuyormuş benim kızım ya? Sen ne konuşuyorsun öyle arkadaşlarla ben yokken?
Anne.
Efendim?
Sen tepette gitmiştin. Ben onu diyorum.
Ne anlatıyorsun öyle?
Sonra ben. Evet.
Bir şeyler anlatıyorsun sen ya ben gidince hemen. Değil mi arkadaşlara?
Evet.
Seviyor musun arkadaşlarını?
Evet.
Aferin.
Benim arkadaşım evet bir de sevdim.
Senin arkadaşların pek sana abone oluyorlar mı? İzliyorlar ama abone olmuyorlar. Söyle arkadaşlara. Arkadaşlar diyeyim, beni izliyorsunuz ama abone olmuyorsunuz. Lütfen bana abone olun. Tamam mı? Beğeni atın.
Evet. Ben yeni açayım.
Bunları da yapın. İzle, izledikten sonra arkadaşlar bizi beğeniyorsanız, seviyorsanız izle, izlemeyi, beğeni ve yorum, e, beğeni ve abone olmayı unutmayınız lütfen.
Anne. Ben çıkarıp yapacağım. Sen deniz apparası yap.
Tamam. Kızım deniz anası. Deniz ahtapotu değil.
Ay anne deniz apparası.
Tamam, senin dediğin olsun kızım.
Ya anne zaten deniz apparası ya.
Tamam bir tanem, senin dediğin olsun. Tamam mı?
Deniz apparası.
Evet, şimdi arkadaşlara bunun şeklini gösterelim.
Bak bak ya dakika.
Evet arkadaşlar, şimdi bunun şeklini göstereyim size. Bakın. Aa, düştü ya. Kırıldı ya. Olmadı ama ya.
Anne.
Sarya daha güzel şekiller çıkarıyor galiba ya. Ben beceremiyorum bu işleri.
Anne tutup çıkar sakın boz.
Sen daha mı güzel yapıyorsun?
Anne tutup çıkar. Tamam.
Küçük küçük mü bırakayım içine?
Evet.
Sen bu işi biliyorsun ya. Bana da öğretebilir misin?
Nasıl bak. Bak. Şöyle tutup çıkarıyor.
Şöyle yapalım arkadaşlar. Tekrar açalım. Bu sefer bozulmadı. Değil mi Sarya?
Evet.
<laughs> Başka hangi şeklimiz vardı?
Anne.
Şu şekli ama düzgün veremedim bir türlü ya. Şunu da vereyim bir arkadaşlara.
Anne tutup çıkar.
Tamam kızım.
Bak ben tutup çıkarıyorum dedim. Şuralara bir kumu koyarım.
Ama arkadaşlar bizi seviyor mu acaba ya? Bizi seviyorlarsa bizi izlemeyi kesinlikle bırakmamaları lazım. Devamlı bizi takip etsinler, izlesinler.
Aa, bak atıyor. Bak bak.
Like mı atıyorlar? Ciddi misin?
Evet.
Sesi geliyor değil mi? Like sesleri geliyor. Evet arkadaşlar, like seslerinizi duyuyoruz bu arada.
Evet.
Çok teşekkür ederiz like atanlara, değil mi?
Evet.
Tüm like atanlara öpücük atar mısın?
<laughs> Dudağını kirlettin değil mi? Elini neden ağzına vurdun? <laughs> Seviyorsun değil mi sen arkadaşlarını, takipçilerini?
Evet. Evet, takipçileri biliyor.
Seni takip edenleri biliyor musun? Peki kimler takip ediyor seni?
Evet. Evet.
Zeynep mi?
Bir de
Zeynep ile Elif mi takip ediyor sadece?
bütün arkadaşlar kaçıyor.
Evet, kocaman arkadaşlarımız var bizim.
Evet.
Onların hepsi bizi takip ediyorlar.
Benim benim varsa odası yanında arkadaşlar.
Efendim?
Benim benim varsa arkadaşlar dedi.
Hayır, sen aşırı kirlendin ya. Biz bunu kaldırsak, seni yıkasak rüzgar uyanmadan olmaz mı?
Hayır. Hayır.
Ama seni ne zaman yıkayacağız? Rüzgar uyanırsa izin vermez seni yıkamama. Kimse de yok rüzgarın yanında kalsın. Teyze de gitti.
Hayır. Var yana.
O da mı gelsin? Onu da yıkayalım değil mi? Giderken de yıkandık, gelirken de yıkanmış olalım. Hem temiz oluruz değil mi bu arada?
Evet.
Çünkü dışarıda bayağı oynadık, eğlendik, ellerimizi her yere vurduk. Eve geldik.
Anne.
Şimdi oyunumuzu oynayıp bitireceğiz.
Anne bak kule yapabiliyoruz. Kule.
Evet. Evet, kule de yapabiliyoruz ama kule şekillerimiz yok bizim şu an, biliyor musun?
Evet.
Kuleler için şekiller almamız gerekiyor. Onları da alırız. Tamam mı? Bir dahaki gittiğimizde de kule şekillerini alırız sana. Çok tatlılar ya.
Anne.
Efendim.
Sinan'da benim olmuyor.
Ne olmuyor?
Benim elim olmuyor.
Sen balina, o hangi model bakayım? Bu hangi?
Şöyle.
Ördek miydi?
Evet.
Ördeği yapamıyor musun? Yapayım mı sana?
Hayır. Ben karım.
Ver yapayım istersen.
Anne tutup tutuk.
Gel ben sana bunu biraz küçük küçük mü?
Ay anne tutup.
Tamam, bunun üzerinde yap.
Ben kendim tutup tutuk arayayım ben.
Tamam.
Kendim.
Ama bu, e, şunun üzerinde yapsan çok güzel olur kızım, yerlere dökmeden, tamam mı? Zaten buraya süpürge atacağım. Ama yine de dökmemeye gayret gösterelim. Temizlik her zaman güzeldir. Temizlik imandan gelir kızım.
Evet. Bunları çıkar.
Efendim kızım. Neden çıkarıyoruz kızım ya?
Anne gülüyor mu?
İçinde köşede kalsın, tamam mı? İstediğimiz şekilleri de şöyle verebiliriz.
Hayır anne. Ben yapıyor.
Öyle mi verelim? Hadi seni kırmayalım, öyle verelim. Deniz anası yapalım şimdi.
Bak kedini de yarışıyor. Kedini arıyor.
Evet arkadaşlar, size deniz anası da yapalım şöyle. Çok güzel şekillerimiz var. Irmak teyzemiz Sarya'nın en çok sevdiği bir hediye almış oldu değil mi? Sarya uzun zamandır kinetik kum istiyordu zaten. Alacaktım ama rüzgardan dolayı almıyordum ben.
Evet. Değil mi?
Evet. Şimdi Sarya aç elini kocaman. Senin eline bırakayım deniz anasını.
Hayır.
Hadi gel bakalım duracak mı? Aa, çok tatlı oldu Sarya, değil mi?
Evet.
<gasps> Sıradaki bunu yapayım mı eline?
Hayır.
Yapmayalım mı?
Ben karakterini yapsam ya.
Ama bunlarla oynamak çok zevkli, çok eğlenceli.
Evet. Hem de peçete olmuyor.
Evet, baksana. Çok hoş.
<laughs> Elini çekiyor.
<laughs> Elini mi çekiyor?
<laughs>
<gasps> Elini gömdü içine.
Anne sen kayıyorsun.
Benim elim içine gömülür mü? Şöyle yapalım mı? <gasps> Sarya elim kalkmıyor, içinde kaldı.
Benim elim kalkıyor ki.
Benim elim kalkmadı, içinde kaldı. Ne yapacağız? Kurtar elimi. Sarya kalkmıyor. Kaldı içinde. Çabuk çabuk kurtar annenin elini. Kurtar kurtar kurtar, çabuk çabuk çabuk.
Kurtardım.
<gasps> Aferin kızıma. Elim çıkmıyordu ya içinde. İçinde kaldı bir anda.
Nasıl kalkıyor?
Nasıl mı kaldı? Bu şekilde kaldı. Böyle böyle yaptık. İçinde kaldı ve çıkmadı. Sarya yine oldu ya. Kurtar elimi. Aferin kızıma ya. Sen olmasan ben ne yaparım ya Sarya?
<laughs>
İyi ki varsın benim kızım.
Evet. Ben ben sanırım.
Sen kendini çok mu seviyorsun?
Evet.
Efendim?
Evet, ben karnımı çok seviyorum.
Evet diyeceksin, kevet değil.
Evet.
Ha, sen kevet dedin. Ben de diyorum bu kız ne diyor? Sen kendini çok mu seviyorsun?
Evet.
Ben de seni çok seviyorum.
Anne niye kabuk karar öğrenmiş? Bunu öğrenmiş.
Efendim? Balina mı yapalım? Ver bir tane balina yapalım.
Hayır.
Ne yapalım?
Anne. Bunun içine kumlanmış ya, anlatmıyorlar.
Çok eğlenceli bir oyun ya. Çok sevdim ben bunu.
Ben de sana herkes göstermiş.
Sen de benden mi gizli oynayacaksın? Ama ben saklarsam sen bulamazsın bunun yerini, biliyor musun?
Burada
Nerede bulacaksın?
sen tekmeyi köyü saklıyorsun.
Çekmeceye mi saklayacağım? Emin misin?
Evet.
Belki başka yerlere saklayacağım kızım. Hangi şekli yaptım bakalım?
Evet.
Bakayım hangi şekil? Ama öyle olmaz ki, şöyle yapacağız.
Evet.
Dur dur dur. Hemen bozdu. Neyse, ördek şeklimiz yine de çıktı. Kurtardım Sarya. Son anda attı ama kurtardım değil mi?
Anne. Pembe çıkacak sonra gri çıktı değil mi?
Evet. Güzel renkler ortaya çıktı. Ne oldu? Boğazına mı kaçtı yoksa?
Hayır.
Dikkat et tamam mı kızım, boğazına kaçmasın.
Anne. Kaç para ama kırmızı kum benim bedeli bir anı.
Efendim? Mideni mi bulandırdı?
Evet.
Tamam, ben ellerimi yıkayıp geliyorum. Bir saniye bekle beni.
Tamam.
Sen kendi arkadaşlarla konuş, ben geliyorum.
Arkadaşlar. Anne şu anda elini karar etti. Sonra ödevi ettik. Sonra olacak bağlayacak. Biliyor musunuz? Biliyorsunuz. Elimize Anne. Edeğim çıktı, dışarı çıktı edeğim. Anne edeğim dışarı çıktı.
Efendim kızım?
Edeğim dışarı çıktı.
Oo, süper yapmışsın ya. Sen arkadaşlarla konuştun mu bu arada?
Evet, arkadaşlar.
Ama sen arkadaşlarla konuşunca çok sessiz konuşuyorsun arkadaşlar. Seni duymuyorlarmış, biliyor musun?
Arkadaşlar, anne benim karar etti işte. Sana ne değil mi?
Evet. Kardan adam mı yapacaksın kinetik kumla? Hadi yap bakalım.
Yuvarlak yapacağız ama.
Ama öyle yuvarlak yapamazsın ki, elinle şöyle top şeklinde yapman lazım. Heh. Öyle. Öyle değil kızım, her yere döküyorsun dökmeden. Aa, öyle sıkaraktan. Elinde sıka sıka yuvarlak yapabilirsin.
Anne yapmadı.
Yapamıyor musun?
Anne şöyle şöyle yapıyoruz ama çıkmıyor.
Olmuyor değil mi? Bununla olmaz.
Evet.
Kardan adam sadece karla olur. Değil mi?
Evet.
Kinetik kumla olmuyor.
Evet. Kendine işe duruyor değil mi?
Evet. Ben yapabilirim ama sen yapamazsın. Yapayım mı?
Evet. Bak göster bana.
Şimdi gelip yapacağım.
Göster ben de yapayım.
Ellerimi ıslatmıştım ama senin için tekrar kirleteceğim. Bakalım deneyeceğim ama olacak mı bilmiyorum. Olur olur. Şöyle yapalım mı? Şurayı boşaltalım bir. Biraz büyük yapayım.
Anne bana.
Say orayı kirletme bir. Kardan adamı yapalım. Çek elini çek. Ama bak öyle yaparsan yapmam o zaman.
Anne.
Şöyle bırakacağım. Bir tane daha yapalım.
Anne. Bir tane daha işte oluyor.
Şş, tamam bir saniye durur musun kızım?
Bir tane daha yukarıda oluyor.
Bir tane yapacağım, sonra onunla resim çekeceğiz, tamam mı?
Tamam.
Şöyle.
Anne.
Ama alttaki yıkılıyor. <laughs> Üstteki alttakini yıktı ya. Yine tekrar ellerini kirlettin ya Sarya.
Bir şey olmaz.
Ama bir şey olmaz değil. Kardeşin uyanırsa ellerin temiz olsun.
Anne.
Efendim?
Bunun içine sulatamıyormuş.
Su mu?
Evet.
Hayır, su dökülürse bozulur o.
Anne basılmaz.
Bozulur kızım.
Anne sana bir şey diyeceğim.
Söyle, dinliyorum.
Sıra kullanabiliyor musunuz? Girerek kuma.
Ne yapıyormuşuz?
Sıra kullanabiliyoruz. Girerek.
Kinetik kuma su dökemeyiz kızım, dökemeyiz. Kim demiş? YouTube'larda mı izledin? Kinetik kuma su dökülüyormuş.
Evet. Evet.
Ha, ben görmedim öyle bir şey ya. Sen nasıl gördün? Ben anlamıyorum ki. Benim görmediğim şeyi sen nasıl görüyorsun? Sen sürekli telefon mu izliyorsun yoksa?
Evet.
Durun sonunda.
Telefon iyi bir şey değil kızım, ben sana demiyor muyum? Telefon izlemek yok. Televizyon izliyoruz biraz ama telefon yok, yasak.
Hayır, çok kadını saçlarımı saçlarına nesiniz basılıyormuş.
Evet, gözlerimiz bozulur değil mi? Çok telefon, tablet izlersek gözlerimiz bozulur. O yüzden sana fazla telefon...
Eserin de basılmış, senin eserin de basıldı.
Efendim?
Sıra abisi
Utku, Utku'nun kardeşi Asel'inki de mi bozulmuş?
evet.
Çok telefon, tablet izlediği için değil mi?
Evet.
Sen de o yüzden fazla izlemiyorsun.
Evet, ben pasta istemiyorum.
Ee, sen sadece televizyondan izleyeceksin ve az bir şey izleyeceksin. Çok fazla izlemek yok.
Zaten ben çok pasta istemiyorum. Bir tane çocuk istiyorum ben.
Aferin kızım. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Böyle güzel videolarımızın devamının gelmesini istiyorsak abone olmayı ve beğeni atmayı unutmuyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. El salla kızım. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.